Değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi burada gördüğüm için çok mutluyum. Bildiğiniz gibi Iğdır tarihinde ilk defa bir Iğdırlı Cumhurbaşkanı adayı var ve ben bu sebeple de Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinin ve imza sürecinin ilk günü Iğdır'da olmak istedim. Hem de Nevruz günü Iğdır'da olmak istedim. Serhat şehrimiz üç ülkeye sınır olan Iğdır'dan, Türk dünyasının kapısı olan Iğdır'dan seslenmek istiyorum. Bildiğiniz gibi yarın imza günü, yarın sabah saat sıfır sekiz itibariyle Cumhurbaşkanlığı adaylığımızın resmiyet kazanması için yüz bin imzanın toplanacağı gün. İnşallah biz yarın hem Iğdır'da hem diğer Türkiye'deki bütün seksen bir vilayette imza toplama çalışmalarını başlattık ve inşallah da kısa sürede bunu neticelendireceğiz. Türkiye büyük sorunlarla boğuşuyor. Türkiye'de yirmi yıllık bir iktidar ve artık sorunlarla baş edemeyen bir iktidar ama Türkiye'ye umut ol-, olma potansiyelini yitirmiş altılı bir masa ve onun birçok seçimi kaybetmiş Sayın Genel Başkanı ve Sayın Cumhurbaşkanı adayı var. O sebeple biz Ata İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler, Zafer Partisi, Adalet Partisi, Ülkem Partisi ve Türkiye İttifakı Partisi olarak yola çıktık ve bizi destekleyen diğer siyasi partiler olarak yola çıktık ve çıktığımız bu yolun neticesinde de önce yüz bin imzayı tamamlayıp ardından bu yarışa ortak olmak istiyoruz. İlk gelen anketler bize gösteriyor ki Türk milleti, Türk milliyetçileri ve Atatürkçüler Sinan Oğan'a, Ata İttifakı'nın adayına sahip çıkmış durumdalar. Ve Allah'ın izniyle başta Iğdırlı hemşehrilerim olmak üzere tüm Türkiye'nin desteğiyle de kısa süre içerisinde yüz bin imzayı tamamlayıp Cumhurbaşkanlığında neler yapacağımızı Türk milletinin huzuruna çıkarak bir bir anlatacağız. Bütün illere, bütün vilayetlere gideceğiz. Burada imza toplama konusunun son derece önemli olduğunu, imza için bir kimlik kartıyla beraber ilçe seçim kuruluna gitmenin yeterli olduğunu ifade etmek isterim.
Cumartesi, pazar dahil imza verilebiliyor. Sabah sekizden akşam sekize kadar. Peki biz neden aday olduk? Birincisi, Türkiye'de dört ana eğilim var siyasi yelpazede. Birisi yüzde on civarında H D P'nin oluşturduğu kitle. İkincisi yüzde otuz civarında siyasal İslam ve muhafazakarların oluşturduğu kitle ki bunların adayı var Sayın Erdoğan. Diğer kitle sol ve sosyal demokratların oluşturduğu yüzde otuzluk kitle, onların da adayı var Sayın Kılıçdaroğlu. Ama Türk milliyetçisiyim diyen, Atatürkçüyüm diyen, Atatürk'ün yolundan gider, gidiyorum diyenlerin bir adayı yoktu. Siyasi yelpazede Türk milletinin, Türk milliyetçilerinin temsili eksik kalıyordu. Biz de bu sebeple aday olmaya karar verdik ve şu an Türk milliyetçilerinin, Atatürkçülerin adayı olarak Türkiye'nin geniş kitlelerinde ismimiz konuşuluyor, adaylığımız konuşuluyor. Değerli arkadaşlar, Iğdır neden önemlidir? Biz Ata İttifakı'nı oluşturan siyasi partileri, bizi destekleyen siyasi partiler olarak bir karar aldık. Dedik ki milletvekilliğinde Iğdır'dan aday çıkarmayacağız. Iğdır'da çünkü bütün Iğdırlı hemşehrilerimin oyuna ve imzasına talibim. Siyaset üstü bakıyorum Iğdır'a. Iğdır'ın meselelerini önceki dönem mecliste olduğumuzda sürekli dile getiren, Türkiye'de Iğdır ismini en yüksek ifadeyle dile getiren bir milletvekili olarak bugün de Iğdır ismini Çankaya Köşkü'ne taşımaya talibim. Her bir Iğdırlı hemşehrimin kendisinin aday olduğunu düşünsün. Türkiye'nin her yerindeki başta Iğdırlı, Karslı, Ardahanlı hemşehrilerim olmak üzere tabii ki Osmaniyeli hemşehrilerim de, Edirneli hemşehrilerim de, Samsunlu da, İstanbullu da, Ankaralı da, Artvinli de, bütün Antalyalı, Mersinli de, bütün hemşehrilerimin oylarına, bütün e, Türk milletinin oylarına talibim. Türkiye büyük bir deprem felaketi yaşıyor. Bu deprem felaketi maalesef ki elli binin üzerinde insanımızı bizden aldı. Hepsine buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Nevruz Bayramı normalde Iğdır'da çok büyük bir coşkuyla kutlanırdı ama bizim adetlerimize göre Nevruz eğer bir yas varsa Kara Bayram olarak da kutlanır. Onun için bugün Iğdır'daki biz bu siyasi faaliyetlerimizi gösteriden uzak, büyük böyle kalabalıktan uzak, daha sakin, daha sade yapma kararı aldık ve bu çerçevede de Iğdır'da esnaf ziyareti yaptık. Bugün akşam kendi doğduğum köyde, doğduğum evde Melekli'de olacağım ve Iğdır'da ziyaretlerimize devam edeceğiz. Göreceksiniz ki, göreceksiniz ki altmış dokuz yaşındaki Sayın Erdoğan ile yetmiş dört yaşındaki Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu ülkeye vereceği çok şey kalmadığı için gençlerin sesi, kadınların sesi olan, dünyayı tanıyan, dünyayı bir Türk gözüyle görme kapasitesi olan genç dinamik Sinan Oğan diğer adaylar arasından sıyrılacaktır. Başlangıçta bazıları şöyle düşünüyor. Diyor ki, efendim burada yirmi yıllık iktidar, burada da onun arkasında devlet imkanları, burada da yirmi yıl yenildiği halde belediyeleri bir şekilde almış, belediye imkanlarıyla ve altı tane siyasi partiyi arkasına alan Kılıçdaroğlu'na karşı nasıl mücadele edeceksiniz? Biz iki bin on birde Iğdır'da bunlara karşı nasıl mücadele ettiğimizi milletvekili seçimlerinde gösterdik. Bu vesileyle bir kez daha ben hemşehrilerime beni yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum. Aynı sürprizi o zaman Türkiye'de birinci yapmıştık Iğdır'ı. Şimdi aynı sürprizi Cumhurbaşkanlığında inşallah yapacağız. Ve bu Cumhurbaşkanlığı seçimleri Türkiye'nin yüzüncü senesi kader seçimleri olacaktır. Ve göreceksiniz ki Ekrem İmamoğlu İstanbul'da nasıl bir sürpriz yaptıysa geriden başladı ve geldi, bütün rakiplerini geçti. Sinan Oğan da Türkiye'de benzer bir sürprizi yapacaktır. Ben bu vesileyle hem Nevruz Bayramınızı tebrik ediyorum, hem bütün hemşehrilerimin Nevruz Bayramı'nı dostluk, barış içerisinde, bolluk, bereket içerisinde geçirmesini ve Türk milletinin de bir daha deprem başta olmak üzere benzer felaketler yaşamadan güven içerisinde, huzur, barış içerisinde geçirmesini istiyorum. Iğdır'da biz bütün zenginlikleriyle kardeşçe yaşıyoruz. Iğdır'da her kesimden insanlar, her kökenden insanlar, her inançtan insanlar barış içerisinde yaşıyor ve bu barış içerisinde yaşadığımız çok kültürlü yaşamı Türkiye genelinde de biz yapabiliriz. Iğdır bunun için iyi bir örnektir, güzel bir örnektir. Iğdır'ın hoşgörüsü bir kez daha burada kendisini ifade ediyor ve ben bu hoşgörüye de sığınarak bütün Iğdırlıların şu parti bu parti demeden hangi kökenden olursa olsun her Iğdırlı hemşehrimin imzasına talibim. Bugün Iğdır'dayım. Yarın inşallah İstanbul'da, öbür gün İzmir'de imza kampanyasını devam ettireceğiz. Bir Iğdırlı'nın yapacağı imzada bir şey var. Sabah erkenden kimliğini alacak, gidecek ilçe seçim kurulunda benim hemşehrim adayken ben elbette onu yalnız bırakmam diyerek gidecektir. Ben imzasını verecektir diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Var.